Merhaba sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen, ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi bekletmeden size arkadaşlar, öncelikle inşallah güzel şeyler çıkar dileğiyle kehanet kartlarımızı dağıtalım. Terazi burcu genel. Hafta içerisinde bir tane daha kart seçmeli, ya daha doğrusu deste seçmeli açılım yapmayı düşünüyorum. Eğer ilgilenirseniz beklerim. Tarot kartlarımızı dağıtalım. Terazi burcu genel. Terazi burcu genel. Dün açılım yaptığım burçlardan bir tanesi, hangisi hatırlamıyorum. Arkadaşlardan bir tanesi kart açık düştü, neden almadınız gibi bir soru sormuş. Daha önceden de belirttiğim gibi arkadaşlar, kartlar birden fazla düşerse, açık düşse bile almıyorum. Tek kart düşerse alıyorum. Arkadaşımız eğer beni şu an dinliyorsa, dinleyebiliyorsa, dikkatli izlerse orada birden fazla kartın düştüğünü görebilir. 1, 2, 3. Evet, şimdi ilk kartlarımıza bakalım. Bir de sevgili terazi burçları, başlamadan önce çok kısa vaktinizi alacağım. Şimdi bir kanal açtım, Doğal Reçeteler diye. Dünkü 6 burçtaki arkadaşımıza duyurdum. Bir de post yayınlamıştım. Ama açıkçası beklediğimden ilgi düşük geldi. Biraz hayal kırıklığına uğramadım değil. Hani sitem etmek olarak algılamayın ama bu aralar bu konuda desteğinize ihtiyacım var. Eğer benden sakınmazsanız arkadaşlar. Şimdi hemen özür dileyerek tekrardan, bu arada linkini aşağıda veriyor olacağım, Doğal Reçeteler diye. Şimdi hemen açılımımıza başlayalım. İlk kartımız arkadaşlar. Evet. Bulutları izlemek kartı, geriye yaslan, dinlen ve rahatla kartı ve değnek sekizlisi kartı ile birlikte. Şimdi aslında değnek sekizlisi kartı her zaman her destede böyle bir telaşlı bir şekilde resmedilmez. Ama bakın buradaki destede farkındaysanız arkadaşlar, böyle biraz sanki kız bu değnekleri biliyorsunuz, değnek 8'i yoğun mesajlaşmalar, yoğun hareketlilik, mesaj trafiğini, konuşma trafiğini vesaire bize resmeder normal şartlarda. Ve gördüğünüz üzere sanki kız hepsine birden yetişmeye çalışıyor. Hepsini birden sanki cevaplamaya çalışıyor. Bütün maillerini cevaplamaya çalışıyor gibi.
Önümüzdeki günlerde biraz böyle arkadaşlar dinlenmeye ihtiyacınız olabilir. Yani kendinize hatta dinlenmek için vakit ayırmaya çok büyük ihtiyacınız olup bunu gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü artık hani hiçbir yere yetişemez vaziyette gözüküyorsunuz. Belki bu illa iş olarak düşünmeyin. Arkadaşlarınızla çok fazla interaktif bir şekilde iletişimde olmayı da kastediyor olabilir. Biraz böyle insanlardan elinizi ayağınızı, işinizden belki de elinizi ayağınızı, eteğinizi çekmek isteyeceğiniz, biraz böyle kendinize vakit ayırmak isteyeceğiniz günler olarak karşımıza çıkıyor. Yani biraz bir dakika ya, hani bu ne mesajlar bitiyor, ne arkadaşlar, işte sürekli insan içerisindeyim vesaire. Biraz kendimle baş başa kalmaya, dinlenmeye ihtiyacım var diyebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Böyle bir kendinize küçük bir zaman ayırabilirsiniz. İkinci kartlarımız Bilge Lider kartı, diğerleri için bir öndersin gibi bir çevirisi yapabiliriz kartını arkadaşlar ve kılıç yaveri ile birlikte. Şimdi arkadaşlar özellikle iş arkadaşlarınız olabilir, çevreniz olabilir, aileniz olabilir ya da sizin sözünüze güvenen herhangi biri. Bu kişi önümüzdeki günlerde bakın kılıç yaverine de bir önderlik edebilirsiniz. Bir konu hakkında bir takım bilgiler sağlayabilirsiniz. Ve bu bilgiler doğrultusunda, yani bu bilgiler nedir? Öğüt vermek şeklinde olabilir, nasihat etmek şeklinde olabilir, yol göstermek şeklinde olabilir. Arkadaşlar bu kişinin ya da birden fazla kişi olabilir. Sizin önderliğinize ve liderliğinize ihtiyacı var gözüküyor. Ve bu konuda elinizi taşın altına koyacaksınız. Bakın burada da yerde de kitaplar var farkındaysanız. Kılıç yaveri bir şeyleri öğrenmeyi, bilgeliği bize resmeder, merakı resmeder. Bu kişiye gerekli olan bilgiyi sağlayabilirsiniz. Gerekli olan alması gereken nasihatları, tıkanıp kalmış olduğu kafasındaki soru işaretleri konusunda yardımcı olabilecek gibi gözüküyorsunuz sevgili terazi burçları. Önemli desteğinize ihtiyacı var bu kişinin. Üçüncü kartlarımız yolunu seçme kartı ki her şey imkan dahilinde diyor ve asılan adam kartı. Şimdi arkadaşlar buna bir yardımcı kart seçeceğim neyle ilgili olabilir diye. Şimdi bir konuyla ilgili önümüzdeki günlerde belki bir yol ayrımınız olabilir ya da çıkmanız gereken bir yol olabilir. Atmanız gereken bir adım. Fakat bunu atmadan önce diyeceksiniz ki ben bunun üzerinde bir süre daha düşünmek istiyorum. Çünkü her şey imkan dahilinde, olumlu ya da olumsuz. O yüzden farklı bakış açılarıyla bakıp bu yola çıkmadan önce ya da bu hareketi yapmadan önce bu konuyu değerlendirmek istiyorum. Çünkü yolda her şey başıma gelebilir bu macera içerisinde diyeceksiniz. Bakalım buna bir kart seçelim.
Yıldız kartı yine büyük bir arkana ile birlikte, zaten asılan adam kartı da arkadaşlar büyük bir arkana biliyorsunuz. Özellikle arkadaşlar bu bakın yıldız kartı iyileşmeyi, bir dileğimizin gerçekleşmesini, bir hedefe ulaşmayı resmeder. Aynı zamanda da rotamızı belirleyecek olan bizim hani yıldızımızdır. Gökyüzünde karanlık bir yolda bize yolu gösteren, yolumuzu aydınlatan bir ışığı da resmeder. Bu yolu, bu asılan adam enerjisiyle birlikte bu düşünme süresini geçtikten sonra arkadaşlar çıkacağınız yolun sonunda bir dileğinizin gerçekleşmesi ya da varmak istediğiniz noktaya sağ salim varmanız, işinizin gücünüzün rast gitme olasılığı çok yüksek gözüküyor önümüzdeki günlerde. Ama dediğim gibi biraz böyle bir düşünme süresinden, farklı bakış açılarıyla değerlendirme süresinden geçmek isteyeceksiniz. Buna da ihtiyacınız var gibi gözüküyor bu hedefe ulaşabilmek açısından. Burnumla ilgili bir problemim var arkadaşlar. Eğer rahatsız ediyorsa lütfen kusura bakmayınız. İnşallah size <laughs> rahatsız edecek şekilde yansımıyordur. Şimdi dördüncü kartlarımız yine bakın burada da dar patika ya da dar bir yol diyebiliriz arkadaşlar buna. Düşünceli bir şekilde bas, adım at diyor ve kılıç yedilisiyle birlikte. Birçoğunuz için belki de bir önceki konuyla hani o işte her şey imkan dahilinde iyisiyle kötüsüyle kartı çıkmıştı ya, yine bir yol resmedilmişti. Ve burada da yine bir yol var ve iyi düşün diyor yine aynı şekilde arkadaşlar. Aynı burada asılan adam kartıyla yapacağınız gibi. Dediğim gibi birçoğunuz için belki aynı konu, kimileriniz için tamamen farklı iki konu hakkında da iyi düşünmen gerekiyor olabilir. Ama biz bunun özelinde bakacak olursak dediğim gibi dar bir patikanız var, sisli bir yolunuz var. Yani bu ne demek? Hele hele kılıç yedilisiyle birlikte çıkması arkadaşlar bunu adeta değerini aslında vurguluyor. Kılıç yedilisi nedir? Bazen bizden gerçeklerin saklanmasıdır. Şark kurnazlığı yapan kişilerdir. Bir şeyleri saklayan kişilerdir ve özellikle sisli yolda bu tarz insanlara ya da bu tarz trikli durumlara, yani bu yabancı kelime aslında kullanmak istemiyorum da hileli durumlara dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Çünkü bu çıktığınız yolda yani attığınız adımda bir takım şeyler başınıza gelebilir. Yani bu ne demek? Bu illa hani şey olarak düşünmeyin. Her zaman bu örneği veririm arkadaşlar. AliExpress'ten bir ürünün resmini görürsünüz. Çok güzeldir. Bir ürünün işte bir markanın taklididir. Onun geleceği şekilde yola çıkarsınız. Aynısı gelir neden olmasın diye alırsınız, satın alırsınız. Halbuki göründüğü gibi değildir. Beklediğiniz gibi değildir. Bambaşka bir şey çıkar. Böyle düşünebilirsiniz. Böyle bir dikkat etmeniz gereken hileli bir durum var gibi gözüküyor ya da göründüğü gibi olmayan. Şimdi bakalım buna.
Ölüm kartı büyük arkana ile birlikte. Şimdi bu işle ilgili atacağınız adım sevgili terazi burçları hayatınızda çok büyük bir dönüm noktası olacak. O yüzden de zaten belki de sana diyor ki iyi düşün. İyi düşünerek adımını at. Hem bu sisli bir yol hem de bu yolun son, yani bu yolla ilgili vereceğin karar hayatında çok büyük değişimlere ve dönüşümlere sebep olacak. O yüzden de bu adı yani küçük bir şey değil arkadaşlar. Bu hayatınızı bayağı etkileyecek bir durum gibi gözüküyor. Yani AliExpress olayından daha büyük bir şey gibi gözüküyor. O yüzden hani bu adımı atarken dikkat etmenizde fayda var. Bu aralar attığınız adımlara, yaptığınız iş sözleşmelerine her neyse bunları biraz daha belki de iyi okuyarak, anlatabiliyor muyum? Ya da bir ilişkiye başlayacaksınız. Daha böyle şartları iyi gözden geçirerek başlamanızda fayda var. Çünkü bu sizin hayatınızda bir dönüm noktası olacak gibi gözüküyor. Bir yenilenme sürecine sebep olacak gibi gözüküyor. Eğer iyi değerlendirirseniz, gözünüz açık olursa eğer bu dar yola ve kılıç yedilisine olumlu manada güzel bir değişim ve dönüşüm bekliyor bu konuyla ilgili sizi sevgili terazi burçları. Her zaman söylüyorum, tarot bir enerji sanatı, okuma sanatıdır arkadaşlar. Özgür irademizi asla kapı dışında bırakmıyoruz. İkinci sıraya geçecek olursak, hazineyi keşfetmek diye bunu çevirebiliriz arkadaşlar. Yüzeyin altında yatan güzellik diyor ve aşıklar kartıyla birlikte. Şimdi özellikle yalnızsanız, hayatınızda etrafınızda bir kişi olabilir arkadaşlar ve bu kişiye belki de ihtimal vermiyor olabilirsiniz. Size uyumuna ihtimal vermiyor olabilirsiniz ya da belki de partnerle zorlu bir dönemden geçiyorsunuz. Gördüklerinizi değerlendirdiğiniz zaman çok gelecek vaat etmiyor olabilir ama bunun aslında altında çok güzel bir hazine yatıyor diyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, işte öyle bir kişi varsa etrafınızda belki de değerlendirmelisin. Belki de sevgisi çok kıymetli. Belki de gerçekten güzel sevebilen ve belki de seni mutlu edebilecek biri. Anlatabiliyor muyum? Partnerle eğer sorun yaşıyorsanız evet her şey böyle çok kötü vesaire gibi gözüküyor olabilir ama bir de derinlerde birbirinizi ne kadar sevdiğini, böyle bir keşif içerisinde olabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Aşkla ilgili, sevgiyle ilgili bir güzelliği keşfetme durumunuz olabilir. Birinin belki de size karşı hislerini keşfedebilirsiniz. Bu zamana kadar duymamışsınızdır. Belki bir arkadaşınızdır, bir arkadaşınızın arkadaşıdır. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir keşfiniz olacak aşka dair. Sondan bir önceki kartlarımız Size arkadaşlar bugünlerde hep bir yollar, bir geçitler vesaire çıkıyor farkındaysanız. Burada da çöl geçidi kartı çıktı. Ve kutsal plana güven diyor arkadaşlar ve değnek altılısı kartı. Şimdi sevgili terazi burçları, bir konuyla ilgili yine zorlu bir yolunuz var. Zorlu bir seyahatiniz, zorlu bir adımınız, zorlu bir riskiniz var belki de. Size belki de verimsiz gözüküyor. Çöl çünkü, anlatabiliyor muyum? Yolunuzu göremiyorsunuz, hiçbir yerde su yok, bu işten bir şey çıkmaz diyorsunuz gibi. Ama aslında bu yolun sonunda sizi çok önemli bir başarı ve zafer bekliyor. Çünkü kutsal zamanlama plan sizden yana diyor. Yani meleklerin seni koruyor diyor sevgili terazi burçları. İlk başta belki de öyle gözükmeyebilir ama bu yolda korkusuz bir şekilde ilerlersen meleklerin seni koruyacak ve başarıya ulaşacaksın diyor. Bununla ilgili bir kart seçmek istiyorum. Yine aşıklar. Bakın şöyle diyecektim bu gelmeden önce, birçoğunuz için bir önceki konuyla bağlantılı olabilir diyecektim arkadaşlar ama sonra dedim hadi neyse bir kart seçeyim. Çünkü neden? Burada da diyor ya hani bakın bir hazineyi keşfetmek, yani aslında yüzeyin altındaki hazine diyor. Ve burada da ne demiştim? Çöle çıktığınız zaman ilk başta işte hiçbir tarafta su yok vesaire vesaire. Hani bir bu işten bir şey çıkmaz diye düşünüyor olabilirsiniz demiştim hatırlarsanız. Ve diyecektim ki aşıklara bağlayacaktım aslında ama sonra vazgeçtim. Bakın bu konunun zorlu bir yol, belki yine aynı şekilde belki de yine partnerinizle böyle bir zorlu yoldan geçiyorsunuz sevgili terazi burçları. Ama bu yolun sonunda bir başarı, bir zafer, bir kutlama, bir aşkınızın, hayatlarınızın birleşmesi. Yani aşka dair güzel diyebileceğimiz ne varsa öyle bir gelişme gözüküyor. Şu anda her ne kadar yol zorlu gözükse bile. Son kartlarımız. Son kartlarımızda mistik iyileştirici kartı, iyileştirici enerji senin içerinde akıyor diyor kartlar ve kupa ikilisi kartı ile birlikte. Özellikle ruh eşim diyebileceğiniz bir kişiyle aranızın bozuk olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Burada ruh eşimden kastım bu bir genel açılım olduğu için bunu direkt olarak aşk olarak yorumlamıyorum ki o da olabilir biliyorsunuz. Zorlu bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Affetmek, barışmak, bu tarz enerjilere ihtiyaç duyuluyor olabilir bu ilişki içerisinde arkadaşlar. Bu dönem bu kişi her kimi resmediyorsa sizin hayatınızda kupa ikilisinin karşılığı olan, karşınızda oturan kişi, bu kişiyle ilgili sizi kırmış olabilir, sizi üzmüş olabilir ya da aranızdaki ilişki bozulmuş olabilir. Bununla ilgili bir iyileşme sürecinden geçeceksiniz. Özellikle kendi ruh dünyanızda arkadaşlar. Yani bu geçmişte sizi bu kişiyle ilgili üzen her şey her neyse size artık zarar vermeyecek pozisyona geliyorsunuz. Evet. Bugünlük açılım bu kadardı. Dediğim gibi kanalıma bekliyorum. Desteğinize ihtiyacım var. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.